Evet, Allah'a şükür.
İyi misin? Nasılsın ameliyat sonrası?
İyiyiz Allah'a şükürler olsun.
Tamam. Şikayetin kaldı mı?
Kalma.
Gayet iyi. İçerisi de iyileşmiş. Dikişlerin de alındı zaten.
Evet.
Sadece patoloji sonucunun raporlanması kaldı. Kitle kapalı yöntemle çıkarıldı. Rutin şu anda kontrollerine gidip geliyor. Sağlığı yerinde, her şeyi.
Evet. Tamam.
Yaş kaçtı?
Yaş 63.
63. Burnunda mermiyle yaşadın, kurşunla yaşadın uzun bir zaman.
Evet.
Nasıl oldu olay?
Bu bakkala girdim. Bakkaldan çıkarken kapıdan kurşun çıktı bana.
Kurşun saplandı.
Evet, saplandı. O arada yandı, burnum yandı.
Havadan geldi.
Yani 3 defa döndüğümü biliyorum, bayıldığımı bilmiyorum.
Hı hı.
Onlar
Kaç yaşındaydın bu olduğunda?
13 yaşındaydım.
13 yaşındaydın. Sonra ne oldu?
Sonra işte bir zararı yok dedim. Aldırmadım, aldırmadım, aldırmadım. İstanbul'a geldim. Hem de korona şeysi vardı, hem de riskli dediler. Orada da aldım. Yani şöyle bir şey yani. Herkes dedim bir şeyden gidemiyor. Öbürü de ben dedim, bir kurşundan olsa gideyim dedim. Onlar o sebeple yani bir zararı olmasaydı gene aldırmayacaktım yani.
Hı hı. Ne gibi zarar hissettin?
Nefes almaya tıkanıyordum.
50 sene sonra tıkanmaya başladı.
Evet, evet.
Bu olay nerede olmuştu?
Bu olay bizim köyde oldu.
Çaycuma'da.
Ha, köyde.
Hangi köyde oldu?
Akçatıplar köyünde.
Akçatipler.
Evet.
50 sene önce.
Abi sana nedir aşağıda?
50 sene önce. Esenyurt'ta bir özel bir doktora gittik. Dedi, bence dedi aldırmasaydı daha iyiydi. Niye dedim. Böyle böyle dedi, bu riskli dedi. Beyin damarlarından dedi, göz damarları dedi, burnu geliyor dedi. Ondan sonra biz de o zaman vazgeçtik yani. O sebepten köye geldim işte. Köyde de muhtar dedim böyle böyle. Dedi üniversiteyi araya dedi, ben dedi aldıydım dedi. Olur dedim ben de. Burası Allah razı olsun aldılar.
Memnunsun şimdi. Sağlığın yerinde.
İyiyim, şimdi iyiyim.
Şöyle nasıl? İyi mi? Bir de şeyi göstereyim.
Kurşun tarif edebilir misiniz hocam? Şurada burada diye parmağınıza
Tamam.
Ya,
gösterebilirsiniz.
Yine bak. Şöyle.
hep aynı Evet hocam iyidir.
Şöyle iyi mi?
Neresiydi hocam orası?
Şu maksilla, şu çene, bak şu dişimiz. Dişin üstü, şu burun kemiği tam oraya oturmuş bak.
Hastamız bize burundan nefes alma güçlüğü ve burnun giriş deliklerinde bir kitle nedeniyle başvurmuştu. İşte hikayesini sorguladığımızda yaklaşık 50 sene önce bir tesadüf eseri burnuna, yüzüne gelen bir kurşunun içeride kaldığı ve bunun çıkarılmadığını öğrendik. Bize geldiğinde kurşun içeride olduğunu tespit ettik tomografi görüntülemeleriyle. Ve daha sonra artık onun bir yabancı cisim haline geldiğini tespit ettik ve çıkarılmasını önerdik. Hastamız da kabul etti ve tedavi sürecine böyle başladık.
Peki bir insanın kurşuna yasak bu kadar uzun süre yaşayabilmesi?
Yani şimdi şöyle aslında buna dair komplikasyonlar, istenmeyen yan etkiler oluşabilirdi gerçekten. Sonuçta yabancı bir cisim, metalik bir cisim. Ancak hastanın şansı şu ki kurşun vücut tarafından bir koruyucu dokuyla kaplanmış ve bir kitle haline almış. Yani bu büyük ihtimalle de hastaya da yan etki yapmamasının nedeni bu yabancı cisim tarafından korunaklı bir hale gelmiş olmasıydı. Endoskopik olarak çıkardık, herhangi bir yüz kesisi olmadan endoskop yardımıyla ve kafa ışıkları yardımıyla çıkarmayı başardık. Kurşunu ve etrafındaki o koruyucu yumuşak doku tabakasını çıkarmayı başardık.
Io non